Selamlar arkadaşlar.
Selamlar millet.
Barcelona'dan merhaba.
Herkese merhaba. Hemen videoya geçmeden önce bir önceki maceramızı görmek isterseniz Avrupa'nın en ucuz havayoluyla Barcelona'ya geldik.
Aynen.
Puanı bir nokta üç, onu şuraya bırakırız. Neler yaşadık şuradan izleyebilirsiniz.
Evet.
Ne tarafta hatırlamıyorum.
Evet, şimdi geldik hızlıca. Ee, dün gece geldik tabii ki. Bu sabah buranın en popüler e, kahvaltı aslında brunch mekanlarından bir tanesine girdik.
Aynen.
Hep listelerde ilk onda yirmide e, Lato Brunch'tayız.
Lato Brunch diye.
Şimdi göreceğiz. Ay harika. Ya bir karnımızı doyuralım da bakarız.
Yemek.
Tadına bak bakalım.
Tadı güzeldir ya.
Şampiyon. Şunlar çok tatlıymış ama.
Bakıyorum. Omlet gibi.
dört nokta sekizlik falan pek bir şey yok gibi yani, evet. Ama güzel.
Evet ama dışarıda pankek yiyorlar hocam.
Onlar mı güzel?
Orada, orada iş değişir pankekte.
Seninki nasıl?
Ya ben beğendim. Evde yapılmış gibi.
Çayını iç, çayını koymamışsın.
Giyiniyorum.
Gaza geldi Alper. Ben de tişörtle çıkacağım dedi. Hava dedi yirmi üç derece dedi.
Bu arada gerçekten hala tişörtle dolaşırım.
Ve sonuç.
Hala dolaşırım hasta olursam diye, hani tatil ziyan olmasın.
Şimdi çıktık Lato Brunch'tan. Ha, bu arada listelerde hep ilk onda yirmideydi. Oradan buldum ben de işte böyle puanları çok yüksek. dört nokta sekiz puanı var falan. Ya güzel mi? Güzel ama yani anormal böyle bir wow falan değil.
Yani öyle. Abi bizim ha, standart bir yer ya.
Ee, standart. Şimdi asıl destinasyona gidiyoruz arkadaşlar. Sagrada Familia'ya gidiyoruz.
Familia. Önünden geçtik, acayip gösterişli.
Ee, randevumuz var. Önünden geçtik, çok kalabalıktı. Mutlaka gelmeden önce biz herhalde on beş yirmi gün önce yaptık.
Evet.
Yapmak gerekiyor. O zamana bile istediğimiz saate ya da istediğimiz rehberle bulamadık. Tam tur bulamadık mesela, biz biraz yarım tur bulduk. Ama rehberli bir tur istedik.
Evet.
Oraya gideceğiz.
Dayı bize anlatacak bakalım.
Aynen, biz de size.
Aynen. Dayı bize, biz size anlatacağız. Hadi.
Önde aşıklar gidiyor.
Ya.
Şu kepçenin önünde geç de bir resmini çekeyim kepçeyi izlerken.
Dur ben seni çekeyim. Senin olayın o. Ben çok şey yapmıyorum.
Her yerde, her yerde şey var.
İstiyorsan kullanacağım mı? Kullanacağım mı?
Ne kullanacağım mı?
Kepçeyi.
Kepçeyi mi? Kullandırmazlar bana aşkım ya. Alacağım ama kepçe alacağım. Bir gün kullanacağım, kepçe kullanacağım.
Tamam, eve alırız bir tane küçük bebek kepçe.
Tatlıcıya geldik.
Yapıştır ya. Onlardan evet alalım. Oturalım. Dışarıda yer var ama çok araba içinde.
Tatlıyı görünce hemen yüzün gülüyor.
Herhalde.
Evet. Bunlar ne ya?
Yapıştır.
Arkadaşlar vanilyalı, şeftalili, çikolatalı, köpüklü, bunun bu da karamelli olduğunu düşünüyoruz ama hiç emin değiliz.
Ha. Şahane oldu ortam.
Hadi yiyor muyuz?
Hadi hadi hocam daha.
Afiyet olsun. Heyecanlandım. Ayı gibi yiyip içtiniz ya.
Yedim ya, çok yedim vallahi.
Bir küçük bir Sagrada Familia'dan önce box box yaptı.
Box box. Çok hızlı oldu ama yolda yürürken yani Sagrada Familia'ya giderken oldu bu.
Gide gidelim artık evet ama müthişti yani.
Çok ani gelişti olaylar.
Aynen. Üç tatlı. Dört. Mimoza'ya ne ödeyeceğiz? Görüyoruz. otuz beş euro ödüyoruz arkadaşlar. Hollanda'ya göre bayağı ucuz değil mi ya?
Aşırı. Euro.
Hollanda'ya göre, Hollanda'ya göre epey ucuz.
Ki sanal gerçeklik gibi yani böyle böyle bir şey yok da yani.
İnanılmaz. Şimdi Familia, Sagrada Familia'nın önüne geldik.
Gerçekten yani bu nasıl bir görseldir ya.
Çok büyüleyici. Hazır olun.
Abi inanılmaz. Daha tam önünde değil, uzaktayız ama o kadar ihtişamlı ki.
İnanılmaz. İnanılmaz bir kalabalık var.
Evet.
Her yerde yani.
O kapının önüne bak.
Dört bir yanında. Kapının önünde de var. İyice şimdi yaklaşıyoruz.
Lan havaalanına girerken bu kadar aranmıyorsun ya.
İnanılmaz aradılar, inanılmaz. Didik didik.
Ne yapacağız da binayı?
<gasps> Geldik.
Oh. Şimdi guide'ımızı bulalım.
Guide'ımız iki buçukta ya da iki kırk beşte. İki buçukta.
Evet. Ha, daha var.
İnanılmaz.
Nutkum tutuldu.
Gerçekten yani büyüleyici ötesi yani.
Gerçekten nutkum tutuldu benim. Wow.
Çok acayip.
Ya şu tavanı arkadaşlar, şu bu bu bu, bu inanılmaz bir detay. Aklım çıktı.
Çok güzel. Şu tarafa doğru devam ediyor.
Hadi çok güzel.
Rehbere detayları anlatacak. Biz de aktaracağız bir aksilik olmazsa. Ama müthiş.
Hmm.
Evet, tur bitti arkadaşlar, içerideyiz.
elli dakika sürüyor.
Biz size anlatırız dedik ama e, o kadar detaylı ki, ama şundan çok kısa bahsedelim madem öyle. E, en çok sorulardan soru, ben de şimdi Instagram'da Barcelona'da o, ya kendimi tekleyince işte inşaat bitmiş mi? Sagrada Familia tamamlanmış mı? En çok bunu sordunuz. E, en son bugün güncel tur rehberinden aldığımız bilgiye göre aslında ilk planlanan tarih iki bin yirmi altı ama iki bin yirmi altıda bitmesinin imkansız olduğunu söyledi.
iki bin.
iki bin otuz plus, yani iki bin otuz ve sonrasında bir tarihte tamamlanması bekleniyor.
Ya en son şeye geldik ona. İşte yüz bilmem kaç yıl olmuş, on yılın lafı olmaz.
Aynen, en son öyle geldi. Bilmeyenler olabilir. Neden bitemiyor? E, neden tamamlanamıyor? En büyük sebeplerinden bir <laughs> tanesi, ben hiç beklemiyordum.
Abi inanılmaz bir sebebi var ya.
Evet. Sen söyle.
Yapılacak yani o yapılacak taraftaki binadan dolayı bina sahipleri evden çıkmak istemiyor.
Evet. Çok yakınında,
Orada da bina varken yapamıyorlar abi. Tamamen bu sebep.
çok yakında bir apartman var.
İnanılmaz.
Normal insanların yaşadığı bir apartman.
Evet.
E, ve çıkmıyorlar. E, satın almak istiyor kimse, ala, e, satmıyorlar.
Evleri boşaltma gibi bir madde var sözleşmelerinde ama şartı buranın bitmesi. <laughs> O ev orada olduğu müddetçe de o tarafı bitiremiyorlar.
Yani
O bitmeyince de burası bitmiyor.
evet, böyle bir e, abu, abes bir durum var aslında. E, teknik bir sorun diyelim. E, ama e, iki bin otuz veya sonrasında bitirmeyi ön görüyorlar.
Enteresan. Oo, ne kadar esiyor.
E, son bir kere de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman kendi başınıza gezmeyin.
Evet, kesinlikle
Gerçekten burası bir sürü biz kilise gördük, bu tarz bir sürü kutsal mekanları gezdik vesaire. Bu en etkileyici olanı ve kesinlikle tura ve her bir detayının çok önemli olduğu ve öğrenmeniz ve birinin anlatması gereken çok fazla detay var ve hepsi bir araya gelince inanılmaz bir güzel bir hikaye.
kesinlikle değer. Çok fazla detay var. Evet. Parça parça bir anlamı yok. Ama hepsi bir araya geldi mi korkunç bir hikaye.
Müthiş bir hikaye var. Her bir küçük işlemenin, oymanın anlamı var. Ee, daha fazla uzatmayalım.
Çok etkileyici.
Müthiş büyülendik. Şu ana kadar aramızda konuştuk. Belki de en çok etkilendiğimiz e, bu tarz yerlerin başında geliyor.
Evet.
Gelin, e, gelmişken de mutlaka e, rehberli bir tura katılın arkadaşlar.
Katılın.
Ne kadar ödemiş? Ne kadar ödedik? Kişi başı, kişi başı elli euro mu? Tamam. Kişi başı
Şimdi elli euro galiba şu an teyit ediyoruz.
teyit ediyorum, kontrol ediyorum, kontrolünü sağlıyorum.
otuz euro kişi başı arkadaşlar. Kişi başı otuz verin ama değer.
Kişi başı otuz euroymuş arkadaşlar. Bu kadar son bir sentine kadar, kuruş demeyeyim, son bir sentine kadar hak ediyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi otelin önündeyim. Ibis'te kalıyoruz.
Çok yorucuydu. Tabii ki yorulduk. E, zaten çok büyük bir yapı gezdik, gezdik, dolandık, yorulduk. Bir akşam yemeğine kadar otele gelip dinlenelim dedik. Geliyor bizim Los Pollos Hermanos'lar.
on bir otuz üç.
Biliyorum. Haydi yallah.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Hadi bin bin. Ne yapıyorsun?
Bayılmak üzereyim açlıktan. Ve hepimiz, sadece ben değil. <laughs> Yollar inanılmaz karışık. Navigasyon asla düzgün çalışmıyor. Tam bir mücadele yani bir yerden bir yere arabayla gitmek.
Ya yeni araba kiraladık. Seat Ateca galiba bu. Jeep işte. Hayatımda navigasyonu bu kadar kötü çalışan bir araba görmedim.
Çok kötü ya.
Sürekli yanılıyor.
Yanlış. Geriden geliyor.
Daha doğrusu yani şeyi Apple CarPlay çok kötü çalışıyor.
Ekmek kokuyor çok güzel.
Ekmek kokusu alıyorum ben.
Mis. Çok güzel bir sokakmış burası.
Evet.
Nereye? Old Town'a mı geldik?
Bilmiyorum, çok güzel bir yerdeyiz.
Evet.
Beğendim. Hadi yemeğe gidelim ya.
Yok Alper.
Yok, burası değil benim.
Değişik, enteresan bir yer. Biraz pis bir koku var. Hoşuma gitmedi ama yorumları çok iyi.
O, o sümüklü böcek kokusu. Hop. Mutfağın içinden, hello, mutfağın içinden geçiyorsunuz restorana. Aşırı hoşuma gitti. Bizimkiler nerede acaba? Neredeler? Sence? O, so, thank you. O taraftalarmış.
Şimdi bunu nasıl yiyoruz?
Hemen gösteriyorum. Geriye kalan.
Emin misin?
Yani e, şu çıkan hazır dışarıda olanlardan başlayabilirsiniz. Şimdi ben bir tane alıyorum. Ay bence çekme. <laughs>
Hayır, çekeceğim.
Ben emin değilim.
Güzel mi?
Tipinden daha güzel. Karides tadında.
Alper yiyecek şimdi değil mi aşkım?
Yok yok, öyle bir şey yok.
Ben bir tadına bakacağım galiba ya.
Yani kötü olsa kötü derim.
Çünkü bu o kadar, tipi o kadar kötü gözükmüyor. Tip önemli çünkü.
Ee, kötü olsa kötü derim. Bana güvenin.
Ama sangria muhteşem değil mi?
Bir tane daha yiyeceğim.
Çok iyi. Evet. Yiyor musun?
Tadına bakacağım. Buraya kadar geldim. Ee, salyangozcuya
Salyangozcuya getirdin bizi.
Evet.
geldik. Yani burası meşhur. Ee, bunu yemem lazım. İçinden nasıl çıkartacağız bu hayvanı?
Ee, ben çatalın kenarıyla çıkarttım.
Yani kalabilirsin. Söyledim diye yemek zorunda değilsin hepsini.
Aa, o yenir mi ya?
Şu sosa bulayabiliyoruz değil mi arkadaşlar?
Evet.
O nedir ya?
Deneyeceğim.
Yiyecek misin gerçekten?
Evet, deneyeceğim.
Hocam birazdan sana da yedireceğiz.
Yok artık.
Haberi hab-, hab-, haberi yok.
Kameralar kapanınca.
Cansu buraya doğru bak da bir dakika bir poz ver.
Diyorum.
Hadi. üç, iki, bir.
Bismillah.
Allah. Vallahi yedi. Su iç su.
Yok öyle kötü değil tadı ama muhteşem bir şey değil yani.
Değil değil. Tadı.
Yiyebilirsin.
Evet. Evet öyle yenmeyecek bir tadı yok.
Gerçekten kötü değil.
Aynen. Aynen.
Hatta sıra sende.
Hatta sen bak buraya kadar geldin.
Yok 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 yok. Durmayayım.
Evet. Hocam
Emin misin?
Bak.
Ya bir şey söyleyeceğim.
salyangozcuya gelin.
Bak.
Ne, neden böyle bir yani çekingen?
Yer.
Thank you.
Biz tepsisiyle yiyecektik.
Oy.
Niye öyle yaptın?
Bu güzel.
Nice.
Heyecanlı mısın? Bir kilo et söyledim.
Tek başıma değil ama ya.
Utanmadan. Utanmadım. Bir kilo, bir.
Tek başıma değil, Pınar'la yiyeceğiz biz. Cansu bak domuz.
Ay gerçek mi diyor onu konuşuyorduk da bence değil.
E, herhalde gerçek. Bunlar her türlü gerçek.
Bitmiş artık, sünmüş, et mi kalmış, yağ mı kalmış? Böyle dekorasyon mu olur ya? Selam.
Günaydın.
Evet, dün akşam kendimizi restoranda bırakmıştık.
Evet.
Ee, bugün devam ediyoruz turumuza. Yine kahvaltı mekanındayız. Bugün yine güzel rotalarımız var. Yine güzel ee, bir katedral gezeceğiz, park gezeceğiz.
Evet.
Gaudi'nin diğer başka burada bıraktığı eserleri gezeceğiz. Biraz restorandan bahsedelim, dünkü restorandan. Hemen.
Evet.
Çünkü çok soruldu bu arada, işte tavsiyeniz olursa ya da olmazsa iyi ya da kötü paylaşın diye. Los Caracoles'ti adı. Yanlış hatırlamıyorsam bırakırım, bakarım tekrar. dört kişi iki yüz on üç euro hesap ödedik arkadaşlar.
Hesap ödedik, evet.
Tabii iki büyük sürahi sangria, dört ana yemek, iki ara sıcak düşünebilirsiniz.
Evet. Hollanda'ya göre hala uygun.
Uygun, buraya göre pahalı. Yani
Ama bir daha gelsem bir daha gitmem oraya ben.
evet, kötü müydü?
Değil.
Değildi. İyi miydi? İyi de değildi. Orta, idare eder.
Orta, orta bir yerdi yani.
Altı buçuk herhalde altı altı buçuk gibi bir şey onun üzerinden en son akşam tartışıyorduk.
Aynen. Pınar yediden altı buçuğa düşürmüştü.
Pınar düşürdü gitti.
Oradan hala düşüyordu not.
<laughs> Aynen arkadaşlar.
Gitgide oturdukça not düşüyordu.
Evet, e, ambiyans vesaire içerisi, dekorasyon bin sekiz yüz otuz beş yılından kalma bir restoran. Her şey çok güzel.
Evet.
Yemekler o kadar değil. Şimdi sandviççiye geldik.
Beğendin mi?
Güzel, lise yıllarıma gittim.
Patos da vardı. Ekmek arası patates.
Aa, doğru. Ama bu bizim lisede vardı.
Daha değişik bir versiyonu buradaki gibi. Güzel o.
Şnitzelli ekmek öğlen yemeklerinde yerdim.
Ve gidi günler.
Aynen, çok gittim ona lise yıllarım.
Ay ne tatlı yer ya.
Burası çok güzel ama.
Müthiş.
Müthiş gerçekten.
Telefonu düşürdü yere ve fark etmedi. <laughs> Hemen esnaf, evet, e, sağduyulu esnaf yetişti.
Yetiştim.
Mis amores.
Ne buldun Alper?
Hisse senedi. Eski hisse senetleri. Bak böyle kağıt da eskiden. Hale geldik.
Hale geldik arkadaşlar, evet.
Barcelona Hale.
Burası büyük bir açık pazar Barcelona'da. Tam yüz kırk altı bin yorumu var bu pazarın. E, buradan anlayabilirsiniz ne kadar popüler olduğunu ve dört buçuk almış beş üzerinden.
Evet.
E, burada böyle yiyecek içecekler var, insanlar ellerinde yiyor.
Baba burada açacağım dükkanı.
Görebilirsiniz. Et, tavuk, kelle, e, meyve, sebze, tatlı.
Kelle, bunlar yenir elle. Ee,
Giriyoruz. Hazır mıyız?
başlıyoruz. Hazır mısınız?
Burada aslında tam
Ibero işte bu şey o meşhur domuz. Evet.
o Cansu.
Arkadaşlar video çok uzayacak. Biz meyve pazarının içindeyken buradan bölüyoruz videoyu. Bir sonraki videoda devam edeceğiz. Oradan izlersiniz ama bizi ilk kez izliyorsanız kanalın şurasında ya da bu tarafından ne tarafında olduğunu bilmiyorum. Avrupa'nın en ucuz hava yoluyla Barcelona'ya geldik. Yorumlarda oy oranı ya bir nokta üçtü beş üzerinden puanı. Yani o kadar kötü bir şey hiç görmemiştim. Neyse onu izlersiniz. Biz devam ediyoruz videoya. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bu pazar şahane. Bir sonraki videoyu kaçırmayın arkadaşlar.
Evet. Herkes kendine çok iyi baksın.
Bay bay.